Ara transfer döneminde takımı güçlendirmek için kolları sıvayan Fenerbahçe yönetimi, yabancı kontenjanında yer açmak için takımda düşünülmeye 3 isimle yollarını ayırmayı hedefliyor. Teknik direktör Domenico Tedesco'nun istekleri doğrultusunda Ocak ayı transfer dönemi için çalışmalarına hız veren Sarı Lacivertliler, takıma katılacak yeni isimler için bazı oyuncularla yollarını ayıracak. Fenerbahçe'de forma şansı bulamayan Sebastian Szymanski, kadro dışı bırakılan Rodrigo Becao ve performansı nedeniyle eleştiri konusu olan Youssef En-Nesyri'ye ara transferde yol göründü. Görüşmeler başladı. A Spor'da yer alan habere göre, Körfez ülkelerinde mücadele eden takımlar, Faslı futbolcu En-Nesyri'nin durumunu yakından takip ediyor. Katar Yıldızlar Ligi'nde yerli statüsünde sayılan En-Nesyri için Fenerbahçe Futbol Direktörü Devin Özek'in görüşmelere başladığı iddia edildi. Ayrılığa sıcak bakıyor. Devin Özek'in kısa süre önce Katar'a giderek bazı transfer görüşmelerinde bulunduğu aktarıldı. Hem Katar hem de Suudi Arabistan Ligi'nden takımların radarında olan En-Nesyri'nin de kariyerini Körfez ülkelerinde sürdürmeye sıcak baktığı belirtildi. Afrika Kupası'nda izlenecek, Faslı golcünün transferinde Afrika Uluslar Kupası'nda göstereceği performans etkili olacak. Oyuncuyla ilgilenen kulüpler, En-Nesyri'yi bu karşılaşmalarda yakından izleyecek. 19,5 milyon avroluk bonservis bedeliyle Youssef En-Nesyri, Kerem Aktürkoğlu öncesi Fenerbahçe'nin en pahalı transferi olma rekorunu kırmıştı. Rekor bedelle imza attı. Kerem Aktürkoğlu öncesinde 19,5 milyon avroluk bonservis bedeliyle Fenerbahçe'nin en pahalı transferi ünvanının sahibi olan En-Nesyri, sarı lacivertli formayla çıktığı 77 maçta 38 gol ve 8 asistlik katkı yaptı.